Aktivasyon yaparken karşılaşabileceğiniz zarf hataları nelerdir? 1000 ve 1100 durum kodları aslında bir hata değil, süreci göstermektedir. Eğer bu kodları görüyorsanız, zarf kuyruğa eklenmiş ve işlenme aşamasındadır. Ama bazen zarf bu durumda uzun süre kalabilir ve aslında 1140 hatası almış olabilir. Zarfın uzun süre bu durumda kaldığını düşünüyorsanız, bizimle iletişime geçmelisiniz. Zarf hataya çekilir ve Bayi Paneli modül işlemleri kısmından zarfı imzalamak için tekrar oluşturursunuz. 1140 hatası anlık sistemsel aksaklıklardan kaynaklanır. Bu hatayı görüyorsanız işlemler, ardından modül işlemleri kısmından zarfı tekrar oluşturup imzalama yapabilirsiniz. İkinci imzalamada genellikle zarf başarıyla imzalanıp modül aktif olmaktadır. 1182 hatasıyla karşılaşırsanız, öncelikle zarfı tekrar oluşturup imzalamayı deneyiniz. Eğer tekrar hata verirse bize ulaşabilirsiniz. 1182 hatası pek çok sebepten kaynaklanabilir. Bundan dolayı ikinci gönderimde de hata verirse bizim vereceğimiz cevaba göre ilerleyebilirsiniz. 1300 durum kodu ise işleminizin başarılı olduğunu ifade etmektedir. Bu durum kodunu aldıysa modülünüz aktif olarak gözükecektir.